Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Fahriye Evcen ile Burak Özçivit Almanya'nı fethediyor. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ile Fahriye Evcen çifti yeni yılı tatilinde fırsat bilip Fahriye Evcen'in ailesi bulunduğu Almanya'ya gitti. Mutlu evliliklerini sanat camiasında parmakla gösterilen çiftlerden olan Fahriye Evcen ile Burak Özçivit sosyal medyada ilgili takip edilen isimlerden. Çift Almanya'da verdikleri pozla takipçilerini mest etti. Almanya'da ailesini ziyarete giden Fahriye Evcen'in pozları adeta beğeni yağdı. Fahriye Evcen'in peş peşe paylaştığı karelerle sosyal medyaya damga vurdu. Fahriye Evcen'in güzelliğine eşi Burak Özçivit de kayıtsız kalmadı. Burak Özçivit'in de Almanya'da verdiği pozlar eşi Fahriye Evcen'i aratmadı. T R T bir ekranlarında yayınlanan Kurtuluş Osman adlı dizide ikinci sezonda Osman Bey karakterine hayat veren oyuncu kariyerinin en parlak günlerini yaşıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.